Evet arkadaşlar, e, bu soruda yine öncülde numaralanmış cümleler var ve seçeneklerde numaralanmış cümlelere ilişkin olarak hangisi yanlıştır? iki bin on üçte e, karşılaştığımız bir soru. Birinci cümle içinde belirtisiz nesne olan fiil cümlesidir. Birinci cümle içinde belirtisiz nesne olan fiil cümlesidir. Bakıyoruz cümleye. Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası başlattı. Başlattı yüklem. Başlatan ne? Başlatan ne veya kim? Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif özne. Peki bu kooperatif ne başlattı? Tırnak içi ifadeye dikkat ediyoruz. Devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası. Burası bir grup olduğu için bölemiyoruz ve buraya da belirtisiz nesne diyoruz. Ne başlattı? Yani kooperatifin başlattığı şey devrilen ağaçlardan halk kitaplığı kampanyası. Onun için buna da belirtisiz nesne diyoruz. A seçeneğine baktığımızda evet, içinde belirtisiz nesne olan fiil cümlesi, başlattığı fiil cümlesi ve tırnak içinde verilen ifadede belirtisiz nesne olan bir yargı olduğu için A seçeneğinde verilen bilgi bir numaralı cümleye ilişkin doğrudur arkadaşlar. B seçeneğinde ikinci cümle özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir. Özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümle. Bu kampanyaya katılmak isteyenler fırtınadan veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup bunları kaldırımlara yerleştiriyorlar. Bakalım, yerleştiriyorlar yüklem. Peki kim yerleştiriyor? Bu kampanyaya katılmak isteyenler yerleştiriyor özne. E, cümle bize demişti ki B seçeneği özne ve yüklemden oluşan demişti. Yüklem yerleştiriyorlar. Kim yerleştiriyor? Bu kampanyaya katılmak isteyenler. Peki nasıl yerleştiriyorlar? Fırtınadan ve yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup yerleştiriyorlar. Dolayısıyla burası zarf tümleci. Neyi yerleştiriyorlar? Bunları nesne. Nereye yerleştiriyorlar? Kaldırımlara dolaylı tümleç. Yani B seçeneğinde iki numaralı cümle için verilen özne ve yüklemden oluşan yargısı yanlıştır. Evet, kurallı bir cümle ama bu cümle özne ve yüklemden değil, ilaveten zarf tümleci ve nesne de olduğu için e, öncüldeki iki numaralı cümle için B seçeneğinde verilen ifade ya da yargı yanlıştır.
Diğer seçeneklere baktığımızda C'de üçüncü cümle nesnesi sıfat tamlaması olan, nesnesi sıfat tamlaması olan birleşik bir cümledir diyor. Yani içinde kesinlikle ikinci bir yargı daha olacak üç numaralı cümlenin ki birleşik cümle diyebilelim. Bir de nesneyi sıfat tamlaması oluşturacak. Bakıyoruz üçüncü cümleye. Raflara takas edilecek kitapları koyuyorlar. Koyuyorlar yüklem. Peki nereye koyuyorlar? Raflara dolaylı tümleç. Neyi koyuyorlar? Takas edilecek kitapları. Burası sıfat fiil grubunu oluşturduğu için bölemiyorum. Dolayısıyla buna da belirtili nesne dediğimizde, evet, üçüncü cümlede nesnesi sıfat tamlaması. Yani cümlenin nesnesi taka, takas edilecek kitapları, aynı zamanda burası bir sıfat tamlaması olduğu için C seçeneğinde üç numaralı cümle için verilen bilgi doğrudur arkadaşlar. Dördüncü cümle içinde isim tamlaması bulunan olumlu bir cümledir. İçinde isim tamlaması olacak. Bir de yüklemi oluşturan unsurda olumsuz ifade ya da olumsuzluk anlamı taşıyan eklere yer verilmeyecek. Berlin halkı da içlerinden okumak istediklerini alıp yerine kendi kitaplarından birini bırakıyor. Yükleme baktığımızda bırakıyor, evet, olumlu bir yargı, bırakmıyor demediği için. Yani D seçeneğinde sorunun son bölümünde bizden istenen gerçekleşti. Bırakıyor ile olumlu cümleyi eşleştirdim. Acaba bunun içinde isim tamlaması var mı? Ona bakıyorum. Berlin halkı. Gördüğünüz gibi burası belirtisiz isim tamlaması. Bunun dışında e, kendi kitaplarından birini, kitaplarından birini ayrılma grubu şeklinde kitaplarının birini. Dolayısıyla bunda iki tane de tamlama olduğu için D seçeneğinde dört numaralı cümle için verilen bilgi doğru arkadaşlar. Diğer bölüme geçtiğimizde beşinci cümle yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir. Yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir. Bu eğitim için sürdürülebilir gelişme projesinin bir parçası olarak devlet tarafından desteklenen bir kampanyadır. Arkadaşlarım şurada devlet tarafından devlet tarafından desteklenen bir kampanyadır. Burası tamlama olduğu için bölemiyorum. Kampanya sözcüğü ek eylemin geniş zaman üçüncü kişi ekini alarak burada yüklem olmuştur. Dolayısıyla beşinci cümlenin yükleminde ek eylemle çekimlenmiş bir unsur olan kampanyada olduğu için E seçeneğinde beş numaralı cümle için verilen bilgi de doğrudur diyoruz arkadaşlar.